Dedektif hala gelmedi. O gelecekti. Aa!
Yaş, sen iyi misin? Mumbai trafiğinde kalmıştır. Sana su getireyim mi?
Hayır, hayır.
Sana su getireyim. Görünüşe göre suya ihtiyacın var.
Bir dakika.
Sen...
Sen Ayı'nın kutlamasında Bhopal'deki evimize gelen kadınsın değil mi? O gün dans etmeye gelmiştin.
Evet.
O gün aynı zamanda Ayı'yı götürmeye çalışmıştın. Niyetin iyi değildi senin. Sen Ayı'yı kaçırmayı istiyordun değil mi? Ama ben sana izin vermemiştim. Söyle bana. Senden Ayı'yı götürmeni kim istedi? Kim istedi? Senden Ayı'yı benden ayırmanı kim istedi?
Yaş, suyunu iç. Hadi alsana. Aa, özür dilerim Yaş, birden elimden kaydı. Yaş, istersen gömleğini bana ver, kurutayım.
Hayır.
O gün bir şey söylemek istiyordun ama söyleyemedin. Bana onun ismini söyle. O işi sana kim yaptırmak istedi?
Doğru söylüyorsun. O gün ben de sana birinin çocuğunu kaçırmak istediğini söylemek istiyordum.
Kaçırmak mı? Kim? Hemen adını söyle.
Arti! Arti, burada mıydın? Herkes seninle tanışmak istiyor.
Anne, anne bak.
Ne?
Bak. Anne geliyorum.
Arti!
Yaş, istersen dedektif gelmeden önce gömleğini kurutayım.
Hayır.
Yaş, dedektif şimdi yoldadır. Sen sadece biraz daha bekle.
Herhalde gitti.
Arti, beni arıyordun değil mi?
Evet. Ben sandım ki sen...
Gittiğimi sandın. Bir anne acı içinde kıvranırken nasıl çekip gidebilirim? Ne de olsa ben de bir anneyim. Çektiğin acıyı çok iyi anlıyorum. O gün kutlamada benden oğlunu kaçırmamı kimin istediğini bilmek istiyordun değil mi? Yabancı değildi, sizden biriydi. İşita.
İşita mı? Peki sana başka ne söyledi? Bana her şeyi anlat lütfen.
Bu evin hanımı sana ne kadar para veriyorsa ben sana ondan çok daha fazla para vereceğim. Tabii eğer diğer herkesi boş verip sadece benim dediğimi yaparsan.
Ben de evet dedim ve ilk fırsatta kimse görmeden oğlunu kucağıma aldım.
Sen bizim ayımızı kaçırmaya mı çalıştın? Seni polise vereceğiz. Seni bırakmayacağız.
Hayır, hayır yenge. Sen yanlış anlıyorsun. Onun hiçbir suçu yok. Hatta o gün Ayu onun sayesinde kurtuldu. Eğer isteseydi Ayu'muzu o gün alıp götürmüştü. Ama vicdanı böyle bir şey yapmasına izin vermedi. Aslında bana o gün her şeyi anlatmak istiyordu. Ama ben hiçbir şey anlamadım. Sen İşita hakkında ne biliyorsun? Lütfen söyle bana. Benim bunu bilmem çok önemli.
O çok tehlikeli biri abla. O kadın bir yılan. Bebeğini elinden almaya çalışıyor ve kocanla aranızı bozup sizi ayırmak istiyor.
Peki Yaş'la senin aranı bozunca eline ne geçecek ki?
Yenge, sana sonra her şeyi anlatacağım. Ama bak, senden yardım istese bile Ayu kaçıramadı ama başka birinden yardım aldığına eminim. Çünkü Ayu kaçırıldı.
Sen bana Ayu'nun nerede olduğunu söyle. Hayatım boyunca bu iyiliğini unutmam. Lütfen bana çocuğumun yerini söyle.
Tamam, İşita'nın çocuğunu kaçırmana yardım eden insanlar benim köyümde yaşıyorlar. Olanları öğrendiğimde hemen Bhopal'deki evinize gittim. Ama siz çoktan oradan ayrılmıştınız.
Ama sen en azından bir şeyler biliyorsun. Bak lütfen, bana ne biliyorsan anlat lütfen.
Bak, ben de pek bir şey bilmiyorum ama kesin olarak bildiğim bir şey var. O da polislerin peşlerinde olduğu ve adamlar kurtulmak için çocuğu yetimhaneye bırakmışlar.
Yetimhane mi?
Hangi yetimhane?
Mukti Yetimhanesi.
Mukti, orası Pariti ve Prati'nin çocuk evlat edindikleri yer değil mi?
Hayır. Hayır. Bu doğru olamaz. Hayır olamaz. Benim Ayu'm yoksa...
Hayır Arti.
İşita bütün bu olanları öğrenmeden önce... Benim bir şey yapmam gerekiyor. Ayu'mun nerede olduğunu öğrenmeliyim. Bir an önce öğrenmem gerekiyor.
Ne oldu Yaş? Efendim Arti yenge.
Sakın bana bir daha o pis ağzınla yenge deme İşita. Senin gibi ahlaksız bir kadın akrabalığın ne olduğunu bilmez ve ben senin gibi biriyle akraba olamam. Senden her zaman şüpheleniyordum. Ama bugün tamamen emin oldum. Gerçeği kimseye söyleyememiştim çünkü elimde kanıt yoktu. Ama şimdi bütün aileye senin gerçekte kim olduğunu söyleyeceğim. Çünkü elimde o kadar sağlam bir kanıt var ki ne kadar uğraşırsan uğraş yine de bu sefer kurtulamayacaksın. Son seferinde sadece bir tokatla kurtulmuştum. Ama şimdi sana neler yapacağımı göreceksin.
Üzgünüm Arti. Beni tanımak için gerçekten çok zaman harcadın. Şimdi senin erişemeyeceğin kadar uzaktayım. Ve sen beni buraya kadar gelip cezalandırana kadar, o zamana kadar Yaş'ı çoktan kaybetmiş olacaksın.
Yaş? Yaş senin yanında mı?
<laughs> Evet. Beni çok doğru duydun. Senin sevgili Yaş'ın şu an benim yanımda. Benim yanımda.
Bana Arti'yi ver.
Alo? Yaş? İşita, telefonu Yaş'a ver. Alo Yaş?
Bırak konuşayım lütfen.
Alo? Alo Yaş? Alo?
İzin ver Arti ile konuşayım.
İstersen Arti ile konuşabilirsin. Kimse seni durdurmayacak. Ama ondan önce olması gereken bir şey var. Ondan sonra Arti'ye mutlu haberi verebilirsin. Eminim o da çok mutlu olacak. Şimdi Arti'nin yaşı, İşita'nın yaşı olacak.
Eğer Yaş'ın sekreteriysen patronun nerede olduğunu biliyorsundur. Telefondan ayrılma. Patronun nereye gittiğini biliyor musun?
Evet, Goregon'a gitti. Hotel Blue Diamond.
Beni oraya götür.
Tamam. Buyurun.
Yenge. Yenge nereye gidiyorsun?
Pratik, ben Yaş'a gidiyorum. Başı dertte ama merak etme, ben gidip onu getireceğim.
Ama yenge.
Sen diğerlerine haber ver. Gidelim.
Yenge dinle.
Hadi çabuk ol, gidelim.
Yengem kimseye haber vermeden nereye gitti? Anne, biraz önce Arti yengemin gittiğini gördüm. Çok endişeliydi. Bir şey söylemedi. Ama Yaş abimin başı dertteymiş.
Ne?
Onu durdurmak için çok uğraştım ama gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Meselenin ne kadarı doğru ya da ne kadarı yalan emin değilim. Ama kutlamada Bhopal'deki evimize gelen şu kadın dansçıyla karşılaştım. Ve dedi ki o...
O gün kutlamada benden oğlunu kimin kaçırmamı istediğini bilmek istiyorsun değil mi? İşita.
Ne? İşita mı?
Tanrım sen büyüksün. İşita benim yüzümden bu aileye girdi. Ama onun böyle korkunç bir kadın olduğunu bilmiyordum. Evet, yanlış bir şeyler yaptığından zaten şüpheleniyordum. Hatta onu karşıma alıp konuştum da. Ama bunu nereden bilebilirdim? Meğer o...
Buna ben de inanamıyorum. Ailemizin gelini nasıl böyle bir şey yapabilir?
Yaş, keşke ben sana söylemeden anlayabilseydin. Ben seni uzun zamandır seviyorum. O Arti denen kadın hayatına girmeden önce bile seni seviyordum. Hatırlıyor musun Yaş? Sana ilk evlilik teklifini yapan bendim. Senle ben evlenmek üzereydik. Ama Arti bizim aramıza girdi. Yaş, seni kendi canımdan bile daha fazla seviyorum. Sen benimsin ve her zaman benim olacaksın. Sana o Arti'den çok daha fazla sevgi vereceğim. Benden ne istiyorsan yapacağım. Senin mutluluğun için, senin mutluluğun için her şeyi yapabilirim Yaş. Senin için çok acı çektim. Seni o kadar çok bekledim ki. Şimdi en azından sevgimi kabul et.
Ben Arti'yi çok seviyorum. Arti.
Arti, Arti, Arti. Arti'de bende olmayan ne var? Benim neyim eksik? Şimdi beni reddetme.
Kendinden hiç utanmıyor musun? Sen nasıl böyle bir şey düşünürsün? Uzak dur.
Yaş. Yaş, ben seni seviyorum. Ve sana sevgimi göstermek istiyorum. Yaş dinle. Aşkım için her şeyi yapmaya hazırım.
Çekil.
Yaş. Kimse seni benim sevdiğim kadar çok sevemez. Arti bile. Neden kendini durduruyorsun? Ben seni çok seviyorum. Lütfen bir kez olsun sevgimi kabul et. Yaş, seni çok seviyorum.
Saçmalamayı kes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.